Evet arkadaşlar, merhaba. Umarım iyisinizdir. Bugün gerilim yüklü en iyi on üç film ile karşınızdayım. Gelin listemizi beraber inceleyelim. Listemizin on üçüncü sırasında bizi gerim gerim geren iki bin dört yapımı bir film var. Testere. Filmde son derece sıra dışı bir seri katilin kurbanlarının yaşamın anlamını ve değerini anlatmak gibi bir takıntısı vardır. Kendilerine ölümcül oyunlar oynanarak hayatta kalma şansı tanımaktadır. İmkan dışı seçimlerde bulunması gereken kurbanlar ellerinden gelen mücadeleyi verirlerken farkında olmadan yaşamak uğrunda neleri feda edebileceklerine de şahit olmaktadırlar. Kesinlikle önerdiğim bir filmdir. Zaten birçoğunuz da bunun, bu seriyi izlemişsinizdir. Listemizin on ikinci sırasında Old Boy filmi yer alıyor. Güney Kore filmi olan bu yapım gerçekten birçok ödüle layık görülmüştür ve birçok kişinin hayranlıkla izlediği bir film olmuştur. Filmde başrolümüz kaçırılır ve dış dünyayla hiçbir iletişimin olmadığı karanlık bir yere götürülür. Bu karanlık mahzende neden kaçırıldığını dahi bilmeden tam tamına yirmi yıl boyunca tutsak edilir. Hiçbir kurtulma umudu kalmamışken televizyondan gösterilen bir haberde karısının öldürüldüğünü ve baş şüpheli olarak arandığını öğrenir ve günü gelip dışarı çıktığında öncelikli amacı karısının katillerini ve kendini kaçıranları bulup esaslı bir intikam almaktır. Listemizin on birinci sırasında efsane bir film var. Seven. Brad Pitt, Morgan Freeman, Kevin Spacey gibi ünlülerin yer aldığı, David Fincher'ın yönetmen koltuğunda oturduğu bir film. Filmin konusuna değinmek gerekirse, cinayet masasından iki dedektif bir seri katilin peşine düşer. Bu katil cinayetleri dünyayı yedi ölümcül günahtan temizlemek için işlemektedir. Bu günahları işleyenlerden bir liste yapan katil, kendini Tanrı'nın görevlisi sayar ve kurbanlarını acımasızca öldürür. Listemizin onuncu sırasında benim çok sevdiğim bir film var. Fargo. Coen Kardeşler filmi. Fargo, borçlarını ödeyebilmek için karısını kaçıran bir adamın hikayesini anlatıyor. Jerry, borçlar olan bir sahtekardır. İhtiyaç duyduğu meblağda parayı acilen edinmeli ve borçlarını temizlemelidir. Karısının babası oldukça zengin bir adamdır ancak gamsız bir sahtekar olan Jerry'e yardım etmesi imkansız gibi görünmektedir. Jerry'nin aklına şeytani bir fikir gelir. Jerry karısını kaçırmak ve kayınpederinden fidye istemek üzere iki adam kiralar. Lakin hiçbir şey planlandığı gibi ilerlemeyecektir.
Dokuzuncu sırada izleyicileri gerim gerim geren bir film var. Antichrist, Türkçe ismiyle Deccal. Yönetmeni Lars von Trier. Senaryosunu Trier'le beraber Anders Thomas Jensen'in yazdığı film, çocuklarını kaybettikten sonra bir orman kulübesinde olayı unutmaya çalışan bir çiftin yaşadıkları travmayı epik bir görsel şölen eşliğinde sinema severlere aktarıyor. Yalnız bu filmi izlemeniz için gerçekten sağlam bir psikolojiniz olması lazım. Baştan uyarıyorum. Listemizin sekizinci sırasında başrolünü Cillian Murphy'nin oynadığı yirmi sekiz Gün Sonra filmi var. Filmin konusunu kısa bir şekilde açıklamak istersek şöyle. Londra'daki bir araştırma merkezindeki denek maymunların bir grup aktivist tarafından serbest bırakılması ile çevreye ölümcül bir virüs yayılır. Virüsten etkilenen kişiler on beş saniye sonra insani özelliklerinden çıkıp cinayete eğilimli saldırgan yaratıklara dönüşür. Salgın patlak verdiğinde hastanede olan Jim, yirmi sekiz gün baygın yattıktan sonra uyanır. Dışarıya çıktığı zaman tüm şehrin adeta bir hayalet şehir haline gelmiş olduğunu görür. Listemizin yedinci sırasında efsane bir film daha var. Misery. Stephen King'in romanından beyaz perdeye aktarılmıştır. O zamana kadar pek tanınmamış bir oyuncu olan Kathy Bates, Misery filminde gösterdiği olağanüstü performans ile geniş çapta tanınmış ve artık starlığa terfi etmiştir. Hatta bu filmiyle beraber en iyi kadın oyuncu akademi ödülünün sahibi olmuştur. Listemizin altıncı sırasında bir Leonardo DiCaprio filmi var. Zindan Adası. Zindan Adası, Martin Scorsese'nin birçok filmi gibi yine bir başyapıt statüsünde. Filmde Teddy ve Chuck isimli iki polis memurunun Rachel Solando adlı bir akıl hastasının ortadan kaybolması üzerine tehlikeli akıl hastalarının tedavi gördüğü Shutter Adası isimli bölgede konuşlanan hastanede soruşturma yapmak için gitmesi ve sonradan gelişen esrarengiz olayları anlatıyor. Burada karşılaştıkları isyan tablosu ve çığırından çıkan işler bu davayı gitgide zora sokacak, zamanla rüya ve gerçek arasındaki sınırlar zorlanacaktır. Listemizin beşinci sırasında bir Coen Kardeşler filmi daha var. İhtiyarlara Yer Yok. Filmin konusunu kısa bir şekilde anlatmak gerekirse, Josh Brolin geyik avında olduğu bir gün Meksika yakınlarında bir uyuşturucu pazarının bol kanlı sonuyla karşılaşır. Sadece parayı alıp giden Moss, yaralı olan birine su vermek amacıyla gece yarısı olay yerine döner ancak bu niyeti başına derdine sokacak ve Javier Bardem ile tanışmasına neden olacaktır. Gerçekten gerim gerim geren filmlerden bir tanesi de İhtiyarlara Yer Yok. E, psikolojiniz el veriyorsa mutlaka izleyebilirsiniz. Listemizin dördüncü sırasında muhteşem bir film var. Gerçekten muhteşem. Köstebek. İzlediğinizde algılarınız değişecek. Ee, bir an olsun sıkılmayacağınızı garanti edebilirim. Ve muhteşem bir kadrosu var. Matt Damon, Jack Nicholson ve tabii ki Leonardo DiCaprio gibi isimler yer alıyor. yetmiş dokuzuncu Akademi Ödülleri'nde en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi uyarlama senaryo ve en iyi kurgu ödüllerinin sahibi olmuştur. Listemizin üçüncü sırasında bir Lars von Trier filmi daha var. Dogville ve tüm güzelliğiyle tabii ki Nicole Kidman da başrolde. Filmin konusunu şöyle açıklayabiliriz. Amerika'da bin dokuz yüz otuzların karanlık dinginliği yaşanmaktadır. Peşinde olan mafyadan kaçan güzel bir kadın olan Grace, yani Nicole Kidman, barınmak amacıyla küçük bir köye sığınır. Kasaba halkı geçmişinden kaçan bu güzel kadını kısa zamanda bağrına basar ve onun için üzülür. Köyde geçirdiği güzel günlerin ardından her şey değişmeye başlar. Kadının varlığı köy halkı için büyük bir tehdit oluşturur ve köy halkı bu tehlike karşısında temkinli davranmak zorundadır. Grace günden güne bu köyün karanlık yüzünü keşfedecektir. Ve geldik listemizin ikinci sırasına. İkinci sırada The Shining filmi var. Yönetmeni ve yapımcısı Stanley Kubrick, başrolünde ise Jack Nicholson yer alıyor. Ee, benim küçüklük travmam diyebilirim. Gerçekten küçükken izlemiştim bu filmi ilk kez ve gerçekten e, inanılmaz etkilenmiştim. En fazla çekim tekrarı yapılan filmdir diye bir notum var önümde. Belki doğrudur, belki değildir. E, tam emin değilim ama söyleme ihtiyacı duydum. Kubrick, Jack Nicholson'ın banyoya baltayla girmeye çalıştığı sahnede tam tamına yüz yirmi yedi tekrar almıştır. Ve geldik zirveye, birinci sıraya. Birinci sırada Anthony Hopkins ve Jodie Foster'ın başrollerini paylaştığı Kuzuların Sessizliği filmi var.
Kuzuların Sessizliği bin dokuz yüz doksan iki yılında yedi dalda Oscar'a aday olmuş, yönetmeni ve başrol oyuncularına altın heykelciği getirirken en iyi film ve en iyi senaryo uyarlaması dalında da ödüle hak kazanmıştı. Akademiden mezun olmuş genç F B I ajanı Clarice'in F B I ajanı kurbanlarının derilerini yüzen sapık bir katilin elinden bir kadını kurtarmaya çalışır. Clarice, katile ulaşmak için başka bir psikopat olan ünlü doktor Hannibal Lecter ile yakınlaşır. Lecter'dan bilgi alması için önce onun güvenini kazanması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.